Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yine çok pratik bir tarifim var. Böyle çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz, sadece 2 adet yufkayla yapabileceğiniz nefis bir börek olacak. Tavada hazırlayacağız, ocak üstünde. Yani fırını olmayanlar bile veya öğrenci kardeşlerimiz bile tavada pratik bir şekilde bu böreği hazırlayabilecekler. Malzemelerim hazır. Buyurun yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle böreğimizin sosunu hazırlıyoruz. Klasik su bardaklarıyla yarım su bardağı olacak şekilde ayçiçek yağımı genişçe bir kabımın içerisine döküyorum. Aynı ölçüde yarım su bardağı da süt döküyorum. Burada da bir adet yumurtam var. Yumurtamı da içerisine kırıyorum. 2 yemek kaşığı da üzüm sirkem var. Onu da döküyorum içerisine. Arkadaşlar burada da böyle gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı dolusu unum var. Unumu da içerisine katıyorum ve bir tel çırpıcıyla veya bir kaşıkla sosumuzu güzelce çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, sosumu pürüzsüz olacak şekilde güzelce çırptım ve bunu kenara alıyorum. Şimdi burada böyle gördüğünüz gibi orta boy teflon tavam var. Tavamın içerisini margarinle güzelce kenarlarını da olacak şekilde yağladım. Margarin yerine tereyağıyla da böyle yumuşak oda ısısında olan tereyağıyla da güzelce yağlayabilirsiniz. Şimdi burada 2 adet yufkam var. Yufkalarımı hemen çıkartıyorum. Şöyle tezgahımın üzerine alıyorum. Tavamı şöyle kenara alayım. Arkadaşlar yapımı gerçekten de çok çok pratik bir börek. Çok da lezzetli oluyor. Şöyle hemen ilk yufkamı üzerinden alıyorum. Bu şurada dursun. Hemen tavamı tekrardan alıyorum. Şöyle ilk yufkamı böyle tavama güzelce bu şekilde gördüğünüz gibi seriyorum. Şimdi böyle elimizle tavamızın içerisine oturtturuyoruz. Şöyle. Evet. Böyle kenar kısımları dışarıda kalsın. Şimdi buradaki sosumdan güzelce böyle alacağım kaşıkla ve bu şekilde her yerine gelecek şekilde serpiyorum. Daha sonra bir pasta fırçasıyla yufkamın her yerini ıslatıyorum sosumla. Şimdi hemen yufkamı alıyorum, diğer yufkamı yanıma. Şöyle.
Şöyle ikiye katladığım yufkamı bölüyorum. Bu arada arkadaşlar tezgahımın üzeri temiz. Hemen yufkamı tavama bu şekilde yerleştiriyorum parçalayarak. Siz de tavanızın büyüklüğüne göre 3 adet yufka da kullanabilirsiniz. Benim tavamın büyüklüğüne göre 2 adet yufka tam yeterli geliyor. Şöyle yufkamı serdim. Tekrardan buradaki sosundan yine serpeceğim. Çünkü yufkalarımızın ıslanmış olması gerekiyor. Evet. Bu aşamada arkadaşlar şimdi biraz burada gördüğünüz gibi beyaz peynir ve maydanoz karışımım var. Tabii peynirinizin tuzuna göre içerisine tuzunu katıp damak tadınıza göre peynirin tuzunu kendiniz ayarlayın. Ben kendim ayarladım. Şimdi buradaki peynirimden şöyle alıyorum ve güzelce her yerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Evet, peynirimi güzelce yerleştirdim. Şimdi bu kalan yufkamı da aynı şekilde yine üzerini kapatıyorum. Şöyle. Arkadaşlar böyle tavada olan börekler çok pratik oluyor. Böyle fırında pişmiş tadını tamamen alıyorsunuz. Şöyle hemen sosumu gezdiriyorum tekrardan. Evet. Evet, kalan yufkamı da üzerine güzelce serdim. Şimdi tekrardan biraz sos ilavesi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben böyle iki katına peynir seriyorum. Dilerseniz tek bir sırada peynir serebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Ama biraz böyle peyniri bol olunca çok güzel oluyor. Şöyle peynirimi tekrardan bir sıra daha güzelce katıyorum. Peynirim biraz yumuşak olduğu için arkadaşlar kaşıkla seremiyorum. O yüzden böyle elimle artık seriyorum. Beyaz peynir maydanoz karışımı. Biraz peynirim yumuşak çıktı. Evet, peynirimi tekrardan serdim. Şimdi bu sarkan yufkamı böyle güzelce tavamın üzerini kapatacağım. Şu şekilde arkadaşlar tamamen gördüğünüz gibi güzelce kapattım. Şöyle. Evet. Şimdi bu kalan sosumu güzelce böreğimin üzerine hepsini böyle dökeceğim. Şu şekilde gezdirip Ve fırçayla da her yerine sürüp daha sonra da pişmeye geçeceğiz. Evet canlar, böreğimi güzelce ocağımın üzerine aldım ve ocağımı da orta ateşe yakın açtım. Kesinlikle böreğimizi yüksek ateşte pişirmiyoruz ve tavamızın üzerine şöyle kapağını kapatıyoruz. Orta ateşe yakın böreğimizi kontrollü bir şekilde alt tabakası pişince daha sonra da çevirip üst tabakasını da sizlerle birlikte pişireceğiz. Evet arkadaşlar, böreğimizin alt tabakası çok güzel bir şekilde kızardı. Şöyle bir çatal yardımıyla veya spatula ile şöyle kaldırıp baktığınızda kızarmışsa altı pişmiş demektir. Şöyle arkadaşlar, üzerinde hafiften sos var ya, şöyle çatalı hafiften şöyle batırın. Şu sosu içerisine çeksin güzelce. Şöyle çatalımızı batırıyoruz. Bakın hemen çekti bile. Şöyle. Şimdi arkadaşlar böreğimizi tavamızın kapağıyla böyle ters çevireceğiz. Şöyle kapağını kapatıyorum. Dikkatli bir şekilde şöyle tutuyoruz. Şöyle tutup bu şekilde gördüğünüz gibi ters çevirip tekrardan hemen tavamın içerisine şöyle alıyorum. Ve ocağımın üzerine bu şekilde yerleştiriyorum. Bakın çok güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi kapağını tekrar kapatıp ve kısık ateşte tekrardan böreğimin diğer tarafını da güzelce pişirip daha sonra da sizlere göstereceğim. Evet, böreğim çok güzel bir şekilde kızardı. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bakın, altı da nar gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve böreğimi servis tabağımın içerisine alıyorum. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar biraz böyle soğusun, sonra dilimleyip içini de size göstermek istiyorum. Şimdi böreğimi dilimleyip içini size göstermek istiyorum. Şöyle fazla soğumasını bekleyemedim. Arkadaşlar sadece 2 adet yufkayla ve 15 dakikada hazırlayabileceğiniz nefis bir börek. Mutlaka deneyin bunu. Böyle çayınızı üzerine koyduğunuzda çayınız demlenene kadar daha da erken böreğinizi pişirebilirsiniz. Fırın kullanmadan pratik bir şekilde hazırlayıp çayınızla ister kahvaltıya isterseniz pazar kahvaltılarınıza. Önümüz Ramazan biliyorsunuz arkadaşlar. Ramazan'da da yapıp sahurda da yiyebilirsiniz. Şöyle çıkarmak istiyorum. Sıcak arkadaşlar, bir yandan da elim yanıyor. Şöyle. Ay.
Evet, şöyle çıkarmak istiyorum. Tam kesemedim galiba. Buharı üzerinde. Şöyle arkadaşlar bakar mısınız? İçi o kadar güzel pişmiş ki böyle su böreği tadında nefis bir börek oluyor. Mutlaka deneyin. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.